Arkadaşlar şu an e, sakinleştirici yapıldı Lady'ye. Az sonra ameliyathaneye gidecek. E, orada görüntü almamız yasak. E, inşallah ameliyat sorunsuz bir şekilde geçer. Son durumu sizlerle paylaşacağım. YouTube kanalıma yükleyeceğim videoyu. Uzun bir video olacak çünkü. Aytaç Gökdemir olarak oradan izleyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, şu an e, ilaç etkisini göstermeye başladı. Bakın sallanıyor. Şimdi bayılacak. Tamam, sakin. Aferin kızıma, tamam. Tamam Lady, aferin, geçti. Evet, bir dakika içinde ortalama e, komple bayılacak. Tamam kızım, tamam, sakin. Sakin Lady, aferin sana, sakin, tamam. Sakin. Tamamen bayılacak mı? Evet, bayılma gerçekleşmemiş daha hala. Gözleri açık. Az kaldı. Hocam ameliyat kaç saat sürer?
İki. İki saat.
İki. Tamam.
Çiş falan yapacağız.
Hocam çişini kakasını yaptı.
Yaptı mı?
Aynen. Çiş iki defa, kaka bir defa oldu. Seni de alayım mı hocam? Sıkıntı var mı?
Yok, fark etmez.
Arkadaşlar veterinerimiz de Olcay Hoca. Bu bölgenin en iyilerinden.
Teşekkür ederim.
Ve özellikle fiyatta geçirmeyenlerden. Yani bunun da altını çizeyim.
Tümör burada arkadaşlar. Hocam bana sanki biraz büyümüş gibi geldi bu.
Bir şey daralmış, uzamış, uzunluğu doğru.
Ha, yayılıyor mu?
Ha, yayılmamış.
Ha.
Şu kenar bir de damarı daralmış.
Peki
İstediğim oydu zaten.
e, başka bir yerinde çıksaydı bu tümör biz bunu fark edebilir miydik hocam? Mesela şu karnında aynen.
İç bölgelerde mi? Yani sürekli taranıyorsa, temizleniyorsa hani fark edilir ama şimdi bunlar tüy, aynen.
Ha, bir şişlik olur yine başka bölgede çıksa da illa.
Tüylü hayvanlar olduğu için çok sahibi fark edemiyor çok büyümeden.
Ya ben genelde hocam hani iki üç gündür böyle elle yokluyorum köpekleri.
Hı hı hı. Hı.
Haftada bir.
Ama bu meme tümörleri işte bizim korktuğumuz tümörler, akciğere, özellikle akciğere metastaz yapabiliyor bunlar. Yani korkma nedenimiz o.
Hmm,
Ee, başladıysa eninde sonunda nüks olacak.
anladım.
Ama bunun ne kadar süre sonra olacağını bilemiyoruz. Hangi bölgeden çıkacağını, yine meme loblarında mı, vücudun farklı bölgesinde mi çıkar bilemiyoruz. Yani komple almak daha mantıklı ama çok işte büyük bir işlem. Yaşına göre hayvanın yaşıyla.
Komple memeleri mi?
Ama çok büyük bir e, ameliyat olur bu sefer. Hayvanın yaşından dolayı e, çekiniriz öyle bir ameliyata.
Yaşı var ama hani dinç. Fark eder mi? Çok dinç yaşına göre.
Yani ne kadar dikkat edersek edelim illaki kan kaybı olacak.
Hmm, ondan.
Çünkü büyük bir alanı keseceğiz. Kan kaybı çok olacak.
Anladım hocam.
Yani risk ikiye, üçe çıkacak. Şu an bile riskli diyoruz ya, o risk çarpı iki çarpı üç olacak. O yüzden hani göze almak istemiyorum.
Hı hı.
Yani bu rahatsız eden bölgeyi uzaklaştırmak şu an yaptığımız. Çünkü iki ayağın arasında olduğu için hareket ederken bu hayvanın canını bile yakıyordur. Sürtünmeden dolayı biraz daha büyüyünce bunda parçalanmalar olacak. Bu sefer de ameliyata mecbur kalacağız.